Merhaba, ben Çetin Çetintaş.
Ben Ceyda Saltadal.
Bugün Element serisi üzerine konuşacağız. Yeni başlayacağımız Element serisi üzerine konuşacağız. Bu ay sonuna doğru yeni bir Element serisine başlıyoruz. İlk ateş elementiyle başlayacağız. Birazdan bütün detayları konuşacağız. Bu Element serisiyle ilgili sizden gelen soruları öncesinde cevaplamak istedim ki pratiğe başlamadan aklınızdaki soruları cevaplamış olalım diye. Instagram'dan gelen soruları Ceyda ile hazırladık ve bugün onlar üzerine konuşacağız. Muhteşem bir prodüksiyon oldu. Ceyda Saltadal'ın yönetmenliğinde şahane videolar geliyor. Bu ay sonunda hep birlikte pratik yapacağız. Oldukça heyecanlıyız.
Evet, çok.
O zaman hazırsak sorulara geçelim.
Neden yeni bir Element serisine başlıyoruz?
Bu seriyi neden yeniden hazırladık? Eski Element serisi hala geçerliliğini koruyan muhteşem bir içerik olarak kalmaya devam ediyor. Bu yeni Element serisini seçmemizin, hazırlamamızın, yeniden dizayn etmemizin sebebi eski Element serisi Mahabhuta çalışmaya uygun değildi. Mahabhuta ne demek? 4 elementi aynı anda ardı ardına bir ders olarak yapmak. Yani önce ateş, sonra toprak, sonra hava, sonra suyu birlikte çalışarak bedenimizdeki 4 elementi de aynı anda çalıştırıp 4 elementi de aynı anda dengeye çağırmak ve de hayatımızda muazzam bir güç ortaya çıkartmak. 4 elementi birlikte çalışmak demek muazzam bir güç ve farkındalık uyandırmak demek. Eski seriyi buna uygun dizayn etmemiştim. Eski içeriği buna uygun dizayn etmemiştim. Bu sefer 4 elementi birlikte çalışabileceğimiz bir şekilde dizayn ettim. Ve de eski seri açıkçası çok kolay değil. Ateş de zor, toprak da zor, çok kolay çalışmalar değil. Bu seriyi biraz daha herkese uygun hale getirdim. Yani ilk defa yoga yapacak birisi de ateş elementiyle başlayabilecek. İlk defa yoga yapan birisi de toprak elementiyle başlayabilecek. Hem çok detaylı anlattığım, hem göreceksiniz serinin içerisinde başlangıç seviyesi yapan öğrenci var, orta seviye yapan öğrenci var. Herkesin üzerinde hareketleri gösterdiğim, böylelikle sizin de izlerken çok daha rahat algılayabileceğiniz ve daha kolay gerçekleştirebileceğiniz bir şekilde. Asıl temel sebebi Mahabhuta çalışmaya, yani 4 elementi bir arada çalışmaya, muazzam element çalışması diyoruz Türkçe'de buna. Bunu çalışmaya uygun bir seri hazırlamak. Ve de bu serinin içerisinde hava buna uygun bir şekilde dizayn edilmiş olduğu için çok derin bir enerji çalışması sizi bekliyor. Çok derin bir nefes çalışması sizi bekliyor hava elementinin içerisinde. Yani sistemi biraz daha farklı bir şekilde dizayn edildi. O yüzden.
Element serisini daha önce hiç pratik etmemiş olanlar bu seriyi uygulayabilecek mi?
Uygulayabilecekler. Özellikle ateş elementinde o kadar detaylı bir şekilde anlatarak pozları sizi çalıştırıyorum ki sonra toprakta, havada, suda bunu çok rahat bir şekilde devam ettirebileceksiniz. Yani ilk kez yogaya başlıyorsanız bile bu element serisi sizin için uygun olacak.
Tabii ki zorlanacaksınız. Çok kolay olacak demiyorum. Ama eski Element serisine göre yeni başlayanlar için daha uygun bir şekilde revize ettik. Aynı zamanda orta seviyelerde daha önceki element serilerini yapabilenler için de aynı şiddeti de korumaya devam ediyoruz. Element serisinde olay zaten ne kadar zor ne kadar kolay olması değil. Element serisinde olay o sistemi, o matematiği çalıştırabilmek. O yüzden bu seride de bu sistemi, matematiği yeni başlayanlara daha uygun bir şekilde revize ettik. Bir de şu an hava dönemindeyiz bildiğiniz üzere. 2021 hava döneminin yılı. Bu yüzden bu dönemde bir şeylerin değişmesi, aslında bir şeylerin daha orijinal bir şekilde ortaya çıkması, yani yeni bir sürümle ortaya çıkması bu dönemin gerekliliği de biraz da bundan dolayı da alternatif bir element serisi çıkartarak biraz daha güncellemek istedim.
Döneme uygun davranmış olduk.
Evet, aslında hem döneme uygun davranmış olduk hem de pratik açısından da dönem için çok etkili bir süreç olacak.
Yeni Element serisi her seviyeye uygun mu?
Her seviyeye uygun, az önce söylediğim gibi yeni başlayanlar da yapabilecek, orta seviye içinde çalışmalar var. Ama zaten element serilerini çalışırken amacımız şey değil, daha zor bir şey çalışayım ya da daha kolay bir şey çalışayım değil. Element serilerindeki amacımız elementleri dengelemek. Elementleri dengelemek istediğimiz için burada zorluk ve kolaylık değil olay. Aslında mesela eski ateş elementi çok zor. Yani hiç kolay bir çalışma değil. Ama sebebi sizi zorlamak istediğim için değil. Ateş elementinin matematiği öyle olduğu için. Yani element çalışmalarında aslında bedensel zorlanmak veya kolay olmak gibi bir hedef içinde hazırlamıyoruz. Orada elementin matematiğini çalıştırmayı çabalıyoruz. Bu yeni element serisinde buna özellikle çok dikkat ederek başlangıç seviyesine en uygun matematiği kurdum ve o yüzden her seviye çok rahat yapabilecek.
Yeni Element inşallah.
İnşallah.
<laughs> Yeni Element serisini uygularken aynı anda eski Element serisinden bir elementi de çalışabilir miyiz?
Sen cevap ver bence buna.
Hayır. <laughs> Hayır, çalışamazsınız.
Evet, bunu o kadar çok kez cevapladık ki <laughs> iki element çalışmasını aynı anda yapmanızı hiçbir zaman önermiyoruz.
Uygulayamazsınız.
Çünkü bir elementi çalıştırdığımızda bedenimizde, hayatımızda o konular aktive oluyor. Başka bir elementi çalıştırdığımızda onu bastırmış oluyoruz. Bu yüzden bunu şey gibi düşün. Çay içmek istiyorsun ama içine kahve de döküyorsun. Doğal olarak çayla kahvenin tadı karışıyor. Eğer çay içmek istiyorsan ikisini karıştırman çok işe yaramayacaktır. Ancak 4 element aynı anda çalışılabilir. Ateş, toprak, hava, su aynı anda çalışılarak bütün varoluşunu dengeye çekmek ve bütün varoluş konularında o muazzam gücü ortaya çıkartmak üzerine pratik edilebilir. Bu seride de 4'ü aynı anda çalışılabilecek son süreçte bir pratiğimiz olacak.
Neden bu sefer ateşten başlıyoruz?
Normalde de aslında hep ateşten başlamak lazım ama ben ilk kez yapanlara çoğu zaman toprağı öneriyorum. Toprağı önermemin sebebi Türkiye'de olmamızla alakalı birincisi. Türk topraklarının da bu milletin de aslında genel olarak toprak elementinde bir sorun var. Aidiyet sorunu var, ailevi sorunlar var. Bunların hepsi aslında içinden geçtiğimiz süreçlerin, evet, göçler, yaşadığımız deneyimler, bunların sonucu olarak toprak elementimiz ülkece biraz yaralı.
Göçler.
Bu yüzden herkesin topraktan başlaması hem kendini somutta daha iyi hissetmesi, hem kendini daha ortaya kendi olarak koyabilmesi için, yani hissederek, somut olarak hissederek koyabilmesi, hem de kökleri biraz daha iyi hale getirebilmesi enerji olarak. Bu yüzden toprağı öneriyorum genel olarak. Ama şu anda hava döneminin ateşin en yüksek olduğu zamanındayız. Bu yüzden ateşten başlamak ve Mahabhuta çalışması için de ateş, toprak, hava, su diye gidip sonra dört elementi çalışmak en doğru sistem olduğu için şu an ateşten başlayacağız.
<laughs> Günün hangi saatinde uyguladığımız önemli mi?
Günün hangi saatinde uyguladığımız aslında fark ediyor ama eğer sizin için o saatlere uymak çok kolay değilse siz kendi zaman diliminize göre ayarlayabilirsiniz. Yani ben her elementte açıklamalar kısmında yine yazıyor olacağım. Yani diyeceğim ki toprak elementini sabah uygulayın. Ama sabah uygulayamıyorsanız günün herhangi bir saatinde de uygulayabilirsiniz. Benim yazdığım aralık size en iyi gelecek aralık ama dediğim gibi sabah uygulayamıyorsun ve akşam uyguladın. Bir şey bozulmuyor. Sadece sabah uygularsan daha iyi olur. Ama sabah uygulayamazsan problem yok. Yeter ki yap.
Yeter ki yap. 108 gün sürmesinin sebebi ne? Son 8 gün ne yapacağız?
Ne yapacağız sen söyle.
Mahabhuta!
Son 8 gün 4 elementi bir arada pratik edeceğiz. 100 gün element çalışmamız sürüyor. Ateş, toprak, hava, su. Günleri aynı, sayıları aynı. Yine toprağa 40 gün çalışıyoruz. Ateşi yine 21 gün çalışıyoruz. Bu günler neye göre ayarlanıyor diye merak edenler bu günleri elementlerin niteliklerine göre ayarlıyoruz. En çok nitelik hangi elementte?
Toprak element.
Bu yüzden toprak elementi diğerlerinden daha uzun çalışılıyor ki bütün o nitelikler dengeye gelsin. Şey gibi düşünün. Toprak elementi varlıkta bu kadar yer kaplıyor, ateş elementi varlıkta bu kadar yer kaplıyor. Doğal olarak toprak elementini çalıştırmamız için daha çok vakte ihtiyacımız var. Günler buna göre hazırlanmış durumda. Zaten düşünecek olursanız mesela bir şey 40 kere söylersen olur diyoruz. Yani 40 kere söylersek somuta gelir, gerçeğe dönüşür. Biri öldüğünde 40'ı çıkması diyoruz. Yani aslında 40 toprak elementinin zaten dilimizde de yerleşmiş bir rakamı. Ve mesela ne diyoruz? Bir şeye alışmamız 21 gün. Aslında ateş elementi 21 gün boyunca sürekli değişim çabası gösteriyor. 21. günde ateş elementi oturmuş oluyor. Yani dilimizde de aslında bu kelimeler ve bu rakamlar zaten bu şekilde tezahür ediyor. Çünkü yaşamın gerçeği bu.
Son 8 günde Mahabhuta'yı 4 elementi bir arada pratik ederek hepsini tamamlayan kişiler 4'ünü bir arada bayağı derin ve uzun bir çalışma yapacak ama inanılmaz dönüştürücü bir çalışma. İlk gününde zaten bunu hissedeceksiniz.
Dört elementi daha önce uygulamış olsak da bu seriyi yine de uygulayalım mı?
4 element çalışması biten bir çalışma değil. Yani ateş, toprak, hava, su yaptım ve bitti, artık ömrüm boyunca yapmayacağım değil. Elementlerimiz sürekli yaşadığımız deneyimlere, isteklerimize, arzularımıza, ihtiyaçlarımıza göre dengesizleşebiliyor. Mesela bugün bir ilişki yaşıyorsun ve ilişkide görünmüyorsun. Karşı taraftaki seni fark etmiyor, seni duymuyor ve o görünmeme hissiyle birlikte ateş elementinin zaten bozulduğunu anlıyoruz. Yani ateş elementimin güçlü çalışmadığını anlıyoruz. O zaman ne yapıyorum? Ateş elementi üzerine pratikler yapmaya başlıyorum ki ilişkideki görünürlüğüm yeniden düzelsin diye. Yani hayatımızın içindeki seçimlerden ve davranışlarımızdan dolayı elementlerimiz sürekli dengesizleştiğinden bunları sürekli dengeye getirecek ve daha farkında yaşayacak bu çalışmaları ömür boyu olan çalışmalar olarak düşünün.
Bu seriye başlamadan önce okumamızı önerdiğin iki kitap vardı. Neydi onlar?
Evet, iki kitabımı bu seriye başlamadan önce okumanızı öneriyorum. En kötü seriyle, yani henüz daha okumadıysanız seriye başladığınızda mutlaka okuyun. Bir tanesi Hayat Sana Ne Anlatıyor? Burada elementlerin bütün detaylarını anlatıyorum. Elementler ne yapıyor, nasıl çalışıyor, nasıl duygularla ilişkili, ne zaman hangi elementimizin yükseldiğini veya alçaldığını nasıl anlayabiliriz? Hepsini burada anlatıyorum. Bunu mutlaka okuyun ki çalışma sizin için daha derin gerçekleşsin. Bir diğeri ise Hayvanlardan Destek Almanın Gizemli Sanatı, yeni çıkan kitabım. Aynı zamanda bu kitabı aldığınızda siz de hayvan barınaklarına bağışta bulunmuş oluyorsunuz. Geliri hayvan barınaklarına gidiyor. Bu kitabın içerisinde de yine elementlerin daha derinini anlatıyorum. Hayvanların hayatımızdaki çalıştırdığı elementleri de anlatarak. Bu süreçte size bazı ödevler vereceğim ve bunların arasında hayvan arketipleri çalışmak olacak. İhtiyacınız olan hayvan arketipini keşfedebilmeniz, anlayabilmeniz ve seçebilmeniz için bu kitabı da mutlaka okuyun.
Element serisi boyunca üzerine çalışacağımız hayvan arketipini nasıl seçeceğiz?
Seri esnasında anlatacağım, neye göre seçeceğinizi anlatacağım, neye önem vererek seçmeniz gerektiğini anlatacağım. Ve benim o anlattığım rehberlik üzerinden de buradan hayvan arketiplerini, mesela ateş elementi çalışırken ateş hayvanları üzerinden bir tane hayvan arketipi seçip onu üzerine pratik yapacağız. Onu neye göre seçeceğinizi kitabın içerisindeki hayvanları okuyarak keşfedebileceksiniz. Yani buradaki ateş hayvanlarını okuyacaksınız. Ben size diyeceğim ki şu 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 özelliklere göre kendi hayatınızda şu şöyleyse bu böyleyse buna göre bir arketip seçin. Burada hangi niteliklere ihtiyacın varsa ona göre bir hayvan üzerine çalışma yapacağız. Her elementte mutlaka bir hayvan arketipi üzerine çalışacağız. O yüzden dediğim gibi mutlaka bu kitabı öncesinde okumuş olun veya bir an önce okuyun.
Ödevler olacak mı? Halk ödev istiyor.
<laughs> Ödevler olacak çünkü ödevler süreci çok kaliteli hale getiriyor.
<laughs>
Gerçekten kiminle konuştuysam bir ay döngüsü serisinden çıktıktan sonra herkesin söylediği şey şu oldu. Ödevler hayatımda o kadar muazzam bir değişim yaptı ki ödevleri bırakmaya korkuyorum. Ama işte o ödevleri de bırakmamız lazım ki yeni çalışmamız gereken şeylere başlayabilelim. Bunlar dönemsel çalışmalar ve o dönemde zaten o ödevin bize yaptığı şeyi görmek çok güzel. Çünkü sonrasındaki ihtiyacımız olan şeyi de aslında yeni bir ödevle çok kolay karşılayabileceğimizi fark ediyoruz. Ödevler pratiğin en zevkli kısmı. Çünkü pratiğin içine bizi derinleştiriyor ve pratiğin içinde daha iyi köklenmemizi sağlıyor ve de daha derinden verim alıyoruz. Sen günde 8 saat ödev yapan bir insan olarak bence anlat.
Ödevler. <laughs> Olmazsa olmazımız. <laughs> Onlarsız bir hayat düşünülemez.
<laughs> Mesela ödevler sana bir sürü ödev yapıyorsun.
Evet.
Bu ödevler sana hayatına ne getiriyor?
Birincisi zamanı ve günü daha verimli kullanmayı öğretiyor. Çünkü o ödevlerle beraber, yani o ödevler için yaşıyor gibiyim aslında. Yani her şeyi onlara göre ayarlamak, işte kumbaka onu oraya ayarla, bunu buraya, yatış kalkış saatim.
Evet ve ödevlerin hayatını şekillendirmesi sayesinde aslında evet hayatın ne oluyor?
Şekillendirmek, evet.
Eskiden günde 4 saatte bir şey yapıp bütün gün sonra nasıl geçti anlamıyorken şimdi günde sanki bir günün bir yılmış gibi, öyle değil mi?
Evet.
Mesela şu geçtiğimiz 6 günü düşün. 6 günde neler yaptık? Sanki bu 6 gün 6 ay önceymiş gibi.
<laughs> Evet. Evet.
Yani bir şey yapma hızımız artıyor.
Verim olarak da aslında çok fazlaca verimli geçiyor gerçekten.
Yani günün verimi inanılmaz kaliteli oluyor ve o günden ertesi gün uyandığımızda bir gün önceyi zaten daha iyi yaşayamazdım diyorsun.
Evet.
En güzel yanı bu. Yani şey olmuyorsun. Bugün dünyadaki son günüm sen, keşke dünü böyle geçirmeseydim demiyorsun.
Yok.
Tam tersi diyorsun ki dün o kadar iyi geçirdim ki, dün o kadar dolu dolu yaşadım ki, yani yaşamı dolu dolu yaşamamızı sağlıyor.
Ödevlerimi yaptım, içim rahat. Evet.
Çünkü farkındalığımız artıyor. En önemli şey bu zaten. Fark ettiğimiz sürece yaşıyoruz. Fark etmediğimiz sürece, ezbere yaşadığımız sürece o gün haybeye gitmiş gibi oluyor.
Gerçekten bu his hissediliyor. Ödevlerimi yaptım, gözüm rahat, <laughs> gidebilirim.
Evet.
Şu an uyguladığımız bir element çalışması varsa bırakıp sizinle başlamalı mıyız?
Eğer ateş elementi çalışıyorsanız bizim başlayacağımız gün bırakıp hep birlikte ateş elementine başlayabiliriz. Ama başka bir element çalışıyorsanız bitirin ve öyle başlayın. Yarım bırakmak elementleri iyi bir şey değil. Çünkü elementi yarım bırakmanız bir sorun olduğuna işaret eder. Sebebi ne olursa olsun, bu bile sebebi ise bir sorun olduğunu işaret eder. Bir sorun yoksa bile yarım bıraktığınızda aslında bir sorunu doğuruyorsunuz. Yani orada mesela toprağı şu an yarım bırakıp ateşe başlarsanız toprağa bastırmış oluyorsunuz. Bu yüzden isteyerek veya istemeyerek olmuyor zaten o. Orada genelde bir sorun var ve sen o yüzden bırakmaya meyil ediyorsun.
Bırakmayın, ateş hariç başka bir şey yapıyorsanız tamamlayın ve bize öyle katılın. Ama eğer ateş yapıyorsanız bırakabilirsiniz çünkü ateşle başlayacağız zaten.
Bir ay döngüsünde olduğu gibi beslenmeyle ilgili bir çalışma da olacak mı?
Ateş elementinin özellikle Ramazan'a denk gelmesi bir tesadüf değil, böyle olması gerekiyordu. Çünkü ateş elementi oruç tutmayı çok seven bir element. Zaten hatırlıyorsanız su elementi de oruç tutmayı çok seven bir element. Hatırlıyorsanız bir ay döngüsünde de oruca çok yakın bir şey yaptık. Bir çalışma yaptık. Aslında oruç sayılır yaptığımız şeyde. Ve oradaki yaptığımız açlık da hem ateşi hem suyu çalıştırdığımız için bir ay döngüsünde özellikle ateş ve su çalışmanızı önermiştim hatırlıyorsanız. O dönemde çok etkiliydi. Şimdi yine Ramazan'da olmamız çok iyi çünkü oruç tutan kişilerin ateş elementinin çalışması otomatik olarak derinleşecek. Oruç tutmuyorsanız da tavsiyem akşam yemeğinizle sabah kahvaltınızın arasına, yani bugün akşam 5'te yemek yediysem 20 saat koyup öyle kahvaltı yapmanız. Yani her gün 20 saat bir açlık yaşamanızı tavsiye ederim. Bunun için gün içerisinde oruç tutamıyorsanız, ilaç kullanıyorsanız, herhangi bir rahatsızlığınız varsa veya tutmak istemiyorsanız akşam yemeğinizden sonra benim tavsiyem yine gün batımından önce yemek yemeniz. Mümkün olduğunca 4'te 5'te yemek yemeyi tercih edebilirsiniz eğer Ramazan'da oruç tutamıyorsanız. Ertesi gün 20 saat bir vakit bırakıp ondan sonra yemek yemenizi tavsiye ediyorum.
Bel ve boyun rahatsızlığı olan kişiler bu seriyi uygulayabilir mi?
Akut dönemde değilseniz, yani şu anda bir terapi görmüyorsanız, eğer şu anda bununla ilgili bir ameliyat süreci vesaire böyle bir şeyin içinde değilseniz, bu artık sizin için kronikse veya tedavi gördüyseniz ve normal yaşantınızın içerisindeyseniz, bu pratiklerin hepsi bel ve boyun rahatsızlıklarına uygun bir şekilde hazırlanmış pratikler. Özellikle başlangıç seviyesinde gösterdiğimiz hareketler serilerin içerisinde bel ve boyun rahatsızlıklarına uygun şekilde ayarlanmış hareketler. Ama dediğim gibi eğer şu an akut dönemindeyseniz, işte çok ciddi bel ağrılarınız varsa o zaman mutlaka doktorunuza danışın. Çünkü eğer zaten akut dönemdeyken pratik yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Böyle bir dönem içerisindeyseniz doktorunuza danışarak pratik edebilirsiniz. Eğer böyle bir dönem içerisinde değilseniz, normal bel ağrılarınız ve boyun ağrılarınızla birlikte yaşamayı öğrendiyseniz o zaman bu pratikler bel ve boynunuzu kuvvetlenmesine çok faydalı olacak.
Sorularımız bu kadar.
Süper. <laughs> O zaman ne zaman başlayacağımızı duyuralım mı? Ne zaman başlıyoruz?
Duyuralım. 26 Nisan Pazartesi günü.
Ateş elementiyle başlıyoruz. 26 Nisan'da hep birlikte matlarda buluşacağız. Ateş elementiyle ilk çalışmamızla başlayacağız. Hazır herkes evdeyken doya doya birlikte pratik yapabileceğiz. Arada yayınlar yapacağım ve yine size neler ek olarak çalışabileceğinizi, bu süreci nasıl daha verimli ve derin geçirebileceğinizi anlatacağım. Yine aynı zamanda Ceyda ve diğer bu serinin içinde yer alan hocalarımız da sizinle paylaşımlarda bulunacak. Size o dönemi nasıl daha iyi geçirebileceğinize dair bilgiler aktaracak.
Hep birlikte festival tadında bir 108 gün geçireceğiz. Matlarınızı hazırlayın ve bizi bekleyin.